Evet, Köyde Bir Ömür kanalında bugün yumurta toplama günü. Bakalım bugün kaç yumurta var?
Bakalım kaç yumurta var. Gel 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 gel. Gel gel. Gel gel. Bili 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 bili. Ne oldu ne oldu? Bunlar banyo yapınca beyazlamışlar.
Maşallah. Gazlar tertemiz olmuş.
Ne ne ne? Ne oldu ne oldu ne oldu? Niye sesliyorsun?
Var mı? Evet arkadaşlar, bu kadar tavuğumuz var.
Burada var mı? Burada maşallah
Var mı?
bir tane buldum. Aşağıda var. Şu aşağıya. Ha, iki tane de aşağıda var. İki mi? Üç.
üç yumurta. Bak bir tane de orada yatıyor bak.
Ha nerede?
Kasanın altında. Oraya yatmış.
Bir tane bak. Ha, orada da var. Şurada da var. Beş tane. Bir de orada yatıyor. Bir tane de burada var.
Bekle dur.
Bir tane de burada var. Üç tane. Etti dokuz. Bir de şu kümese bakalım. Kayanın dibine de yumurtluyorlardı.
Orada var mı?
Bakalım bakalım. Yatıyorlar mı?
Orada da var iki tane.
Ne oldu ne oldu? Sizin yumurtalarınızı topluyorsa.
Anne oraya basma, gel şöyle.
Siz bol bol yumurtlayın.
Kaç yumurta aldı?
Kayanın dibine de yumurtluyorlar.
Baktı oraya.
Kızlar. Kızlar. Daha akşama kadar yumurtlar bunlar.
Sabah aldın mı baba? on mu oldu anne?
üç, altı, dokuz, on, on bir tane.
Evet, günün bereketi.
Daha akşama kadar daha yumurtlarlar. Bir tane de yatıyor.
İsmail abimize biriktiriyoruz. Düğün böreğine katılacak yumurta bunlar. Düğün böreği yapacaklarmış.
Onlar mı?
Evet.
Hmm.
Makarna yapacağız zaten biz de.
Aynen.
Kızlar kızlar kızlar.
Dişi gaz olsaydı gaz yumurtasından yapardık. Bak gazlar temizlendi. Dün bir yıkandılar baba onlar.
Hmm, çok güzel oldular baksana. Temiz temiz.
Gene koyalım su.
Bakalım.
Hadi çıkalım.
Haydi çıkalım peşimizden gelmeden.
Evet arkadaşlar, şu kadar tavuk hem bizim hem çevremizin yumurta ihtiyacını karşılıyor. Yani e, şurada yumurtlayan yirmi beş otuz tane var. Günlük on yedi, on sekiz, yirmi, yirmi beş havanın veyahut da tavukların durumuna göre yumurta sayısı çoğalıyor. Yani doğal besliyoruz. Akşam değil, öğlen ikiden sonra kapıyı açıyoruz. Köyün içinde geziyorlar. Çünkü köyde köpekler var. Bazen tavuklara zarar verebiliyor. ikiden sonra başında duruyoruz. Elimizden geldiğince kontrol ediyoruz. Doğal beslemeye çalışıyoruz arkadaşlar. Başka bir videoda görüşmek üzere. Lütfen kanalımıza abone olun. bin aboneye ulaşalım.